GündemTV.com haber kanalından hepinize merhabalar. Tabii ki yorumlamaya, analizlerde bulunmaya ve söylenmeyenleri de söylemeye çalışıyoruz. Şimdi bakıyoruz sosyal medyadan işte 48 saat dışarı çıkma, işte son 48 saat gibilerinden paylaşımları dün gördük, görmeye de devam ediyoruz. Dedik ki acaba gerçekten insanlar bu 48 saatte dışarı çıkmayacaklar mı diye merak ettik ve sabahleyin pazar pazarına gittik. Baktığımız zaman pazarın kurulduğunu, vatandaşların da güncel ihtiyaçlarını almak için pazar yerinde bulunduğunu görmüş olduk. Peki biz koronanın farkında değil miyiz diye sormak istiyorum. Yoksa korona abartılmış bir şey mi? Eğer ki abartılmış bir şeyse neden abartıldığını sormak istiyoruz. Yok gerçekten de abartı değil, tehdit unsuru ise neden tedbirlerin gerçek manada alınmadığını da buradan sormak istiyoruz. Bir tarafta sokağa çıkma diyenler, diğer tarafta pazarın kurulması, insanların pazarda olması, işte bir de şerit çekilmesi, işte sosyal mesafe alanı korunması, temasın olmaması gibi böyle akla mantığa yatmayan şeylerin olması. Yani tezgahın işte 15 santim önünde şerit var. Vatandaş elini uzatıyor, poşetini alıyor, parasını veriyor. Öbürü işte poşete koyuyor, yerleştiriyor derken böyle acayip bir durum. Diğer taraftan kafeleri kapatıyoruz, pastaneler açık, lokantalar açık. Diğer taraftan kahveleri kapatıyoruz, başka yerler açık. İşte berberler kapalı, eve tıraş için gidenlerin olduğunu veya gidilmesi yönünde beklentinin olduğunu konuşuyorlar. Duyuyoruz bunları da. Nasrettin Hoca türbesi gibi olmasın işimiz. Yani her taraf açık, kapıya kocaman bir kilit vurmanın gereği yok. Yapılması gereken ne varsa yapılmasının zaruri olduğunu belirtmek istiyoruz. Bu şehrin valisinin, bu şehrin belediye başkanının, bu şehrin milletvekillerinin ve bu şehrin Sağlık İl Müdürü'nün bu konuda yetkili kişiler olarak önlemi artırmalarını bekliyoruz. Diğer taraftan işte iş yeri kapatan esnafın, zor durumda olan esnafın, geliri olmayan vatandaşın durumuna el atılmasını özellikle istiyoruz. İşte Sayın Cumhurbaşkanı Şabanözü'nde bir yaşlı teyzemizi aramış herhalde. Aradıktan sonra belediye başkanı yanına birkaç kişi alıyor gidiyor. Ya hem diyorsunuz ki insanlara ziyarete gitmeyin. Diğer taraftan ziyarete kendiniz gidiyorsunuz. Bu da ayrı bir soru.
Diğer taraftan işte gençlerin eline poşet verip ekmek dağıtılması, yapılan iş iyi niyetli olabilir. İyi niyetle bu işi yapmış olabilirsiniz. Fakat her iyi niyet iyi sonuç vermeyebilir. Bunu da özellikle söylemek isterim. Zira madem hastalık varsa, salgın varsa belediyenin zaten ekibi var, ekipleri var, çalışanları var. Belediyenin kendi ekipleri vatandaşların ihtiyaçlarını zaten gideriyor diye biliyoruz. Arkadaşlar bu dönemde siyasi reklam yapmanın hiçbir gereği yok. Yapacaksanız bu millete gerçek manada faydalı işler yapın. Yapacaksanız bu milletin ihtiyacını giderin. Yapacaksanız bu milletin sıkıntılarını giderin. Diyoruz ki vatandaşın sıkıntısını giderecek olan merciler belli. Devletin valisi var mı? Var. Bu şehrin belediye başkanı var mı? Var. Bu şehrin milletvekilleri var mı? Var. Bu şehrin il sağlık müdürü, sosyal yardımlaşma müdürü var mı? Var. Arkadaşlar artık Allah rızası için, bu şehir için, bu insanlar için, vatandaş için yapılması gerekeni Allah rızası için yapın. Kameraların karşısına geçip de reklam bazlı konuşmalar yapmayın. Sokağa çıkmayın diyerek ya insanları böyle alay ediyormuş gibi bir duruma düşürmeyin. Allah rızası için diyoruz ki bu şehre faydalı olun.